Arkadaşlar merhaba, Öğreten Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle onuncu sınıflar için Almanca dersinin birinci dönem kalemimizi bir seçemedik ya. Birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla beraberiz arkadaşlar. Öğreten Öğrenci şöyle güzel bir sınav hazırlayalım dedik ve on numara beş yıldız bir sınav hazırladık. beşinci ünite ve altıncı ünite içeriyor bu sınavımız. beşinci ünite isterseniz birinci ünite diyebilirsiniz. beşinci ünite, altıncı üniteye de ikinci ünite diyebiliriz. Bunu zaten her videomuzda diyoruz, kastediyoruz, kastediyoruz. Şimdi hocam bu sınavın P D F'ini ne yapabilirsin? Açıklama kısmından bulabilirsin. Önce kendin çözüyorsun, tamam mı? Sonra geliyorsun, çözemediklerini, emin olmadıklarını, anlamadıklarını geliyorsun benden dinliyorsun. Ben burada konu anlatır gibi <clears throat> özür dilerim, sınav çözeceğim arkadaşlar. Az önce e, konu anlatım videosunu çektik, attık. onuncu sınıf beşinci ve altıncı üniteyi bitirdik. Şimdi de sınav videolarıyla beraberiz. Şimdi gelelim. Neler var? Kelimelerin Türkçe ya da Almanca anlamlarını yazınız demiş. Yazalım hocam. Bak bak bak, bu ne demek biliyor musun? Sosis demek. Bunun çıkma ihtimali düşük. Ama e, ben dedim ki arkadaşlar bunu çok fazla duymamışlardır. Ondan dolayı ekledim. Yani ezberlemek zorunda değilsiniz ama bir en azından hafızanızda bulunsun. Der Kaffee, kahve. Aynen kahve. Şöyle. Bu peynir, der Käse, peynir. Yapıştırdım, geçtim. Ekmek, Brot, değil mi? Şu şekilde. Salatalık, die Gurke. İstemek neydi? Daha daha az önce bahsettik. Az önceki videomuzda bahsettik. Wollen fiili. Değil mi? İstemek. Hatta çekimledik. Üstünde durduk. Birkaç örnekte vermiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Hangi kelime hangi artikele ait demiştir. Bakalım. Böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Hatta böyle bir soruyu verir. Artikel sorar. Üstüne bir de şurada var ya, çoğullarını ister. Tamam mı? Çoğulları olunca hani artikelleri değişiyor ya. O çoğullarının da artikellerini yazında böyle bakıp kalırsın. Bakıp kalmamak için ne yapıyorsun? Çalışıyorsun. Şimdi bu ne? Bana şöyle tik atalım mı ya şöyle? Bence tik atalım. Çok güzel olur. Banana. Ne demekti? Muz demekti. Die artikeliydi değil mi? Ha, unutmadık ha. Erdbeere neydi? Die artikeliydi. Blumenkohl neydi? Der artikeliydi. Kirsche kiraz demekti. Hatta meyvelere giriyordu. Altta onun örneği var. Bir sonraki şeyde altında. Kirsche kiraz demekti. Artikeli die idi. Değil mi? Tee Çay demekti. Artikeli der ve mandarin, bunun da artikeli die demekti, mandalina. Geçelim. Aa, das, hiç das vermemişiz. Buraya das'ı koymuşuz. Fakat hiçbir şekilde ne yapmışız? Das'a örnek vermemişiz. Das'a örnek ne olabilir arkadaşlar? Düşünüyorum. Ee, onuncu sınıflar için öyle bir örnek yok. Evet. Çünkü çoğullarını da düşündüm. Das'ı boşu boşuna kandırmak için koymuşuz o zaman. Arkadaş gelecek buraya işaretleyecek, diyecek ki ulan das bomboş. Allah Allah, kesin bir tanesi budur diyecek. Emin olmadığını silecek. Hop ne yapacak? Das'ı işaretleyecek. Aman böyle hataya düşmeyin. Das yok. Kesinlikle das yok, tamam mı? Sizin müfredatınızda das'la başlayan meyve veya sebze yok. Geçiyorum. Fiillerin çekimlerini yapıveriniz demiş. Şimdi bu ne demekti? Yapmak demek. Machen. Neydi? Düzenli bir fiil miydi? Evet. E ve N'yi işaretliyorum. Siz bir gidin buradan diyorum mu? Diyor muyum? Diyorum. Sonra ne yapıyordum? İhte E takısı ekliyordum. Yaz hocam. Mache. Oldu mu? Oldu. Du'da S ve T takısı ekliyordum. Şöyle farklı bir kaleme geçelim. Aynen. S ve T takısı ekliyordum. Yazdım. E, Z, S'te T takısı. V'da N takısı. I'da T takısı. Z'de N takısını ekliyordum. Bu şekilde yapmak fiilini çekimledik. Şimdi brauchen ne demek? İhtiyaç duymak, ihtiyacı olmak gibi anlamlara geliyordu. Peki hocam bunun çekimlenmesi nasıldı? Bu da düzenli bir fiildi. Aynen şu şekilde çekimleniyor arkadaşlar. Tekrardan yazmayacağım. Bakın ne yapıyorsunuz? Şu E ve N'yi atıyoruz, tamam mı? E, E ve N'yi atıyoruz. Sonra şöyle bir kökümüz kalıyor. Bu köke ich'te E takısını ekliyorum. Du'da S ve T takısını ekliyorum. E, Z, S'te T takısı, Fia'da N takısı, <clears throat> I'da T takısı, Z'de N takısını ekliyorum. Tamam mı? Şöyle geçirmiş olalım. Aynısı, aynısı. Hiçbir sıkıntı yok. Essen. Ha bak bu birazcık artistik. Sen dersen ki hocam bak burada N takıları var. Bunları at falan filan. O zaman yamulursun. Sakın böyle bir şey yapma. Şimdi geliyorum. İch'te nasıl çekimleniyor arkadaşlar? Esse. Du'da ist. Şu şekilde. E, Z, S'te ist. Ondan sonra başka ne var? Fia'da essen. I'da es.
Sie de essen şeklinde çekimleniyor muydu? Aynen. Herhangi bir sıkıntı var mı? Kesinlikle yok. Şimdi geçelim test sorularımıza. Diyor ki ne zaman metne uygun, ha diyor ki ne zaman metne uygun mevsimleri işaretleyiniz. Aşağıda bir diyor cümleler verdim ben diyor. Bu cümleleri diyor uygun kelimelerle eşleştiriniz diyor. Uygun mevsimlerle eşleştiriniz diyor. Mevsimleri ezbere biliyor muyuz? Tabii ki de biliyoruz hocam. Değil mi? Herhangi bir bunları ezberlemediysek lütfen lütfen ezberleyelim diyorum. Şimdi bakıyoruz. Aa, bakıyorum bakıyorum. Hadi bak şunları bilme, tamam mı? Bilmemiş olalım. Ha bak bunu da bilmiyorum. Ha bu hiçbir şey bilmiyorum. Schneeball. Hocam bunu kesinlikle bilirsin ya. Kar topu demek. Kar topu varsa ne? Kış. Kış. Der Winter. Geçtim. <clears throat> Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aa, bak şurada biz die Sonne scheint. Scheint. Ne demekti? Güneş parlıyor demekti. Güneş doğuyor demekti. Bak Kinder var, çocuklar var, falanlar filanlar. Güneş var, çocuk var. E ne, o zaman bu yaz. Der Sommer. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Çekebildiğim var mı? Var. Bak bak şurada ne var biliyor musun? Bu diyor ki arkadaş sana. Bu arkadaş sana diyor ki çiçekler açıyordu diyor. Çiçekler açıyorsa ne oluyor? İlkbahar. İşaretle geç. Burada bakıyorum. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bunların anlamlarını bilmiyorum mesela. Bak yeşil diyor, bak sarı diyor. Şu şekilde. Bak çocuklar diyor, yapraklar topluyordu diyor. Çocuklar yaprakları ne zaman toplar? Sonbaharda toplar. İşaretli hocam sonbaharı. Bakalım başka hangi sorularımız vardı. Bu şekilde soracağız arkadaşlar. Başka nasıl bir soru üretebiliriz? Yani Almanca bu. Biz neler işledik? Oldukça sınırlı, oldukça az yerler işlemedik mi? E nereyi sorabiliriz? Değil mi? Lütfen. Şimdi bugün hangi gün? Ha, bakıyorum bakıyorum. Heute diye başlıyorduk zaten. Kopyayı vermiş. Mesela bak şöyle yapabilirdi. Başını da vermezdi. Hiç şuraları da düşünme, tamam mı? Derdi ki, derdi ki sana şu, şu tarihi verirdi. Bugün hangi gün diye sorardı. Hatta şunu derdi. Aşağıda verilmiş olan, aşağıda verilmiş olan tarihi, tarihin sorusunu yazıp cevabını iletiniz yazabilirdi. Sen soruyu nasıl yazacaksın? Welcher Tag ist der heute? <clears throat> Bugün hangi gün demek oluyordu. Bak bugün hangi günmüş? Ha, vermiş. O zaman bakıyorum şıklarda neler varmış. Heute ist der elfte. Elfte bir kere hocam on bir demekti. November demiş.
Fakat bize on birini istemiyor ki. Bize otuzunu istiyor. O zaman Adana kesinlikle değil. Oktober demiş. Elfte demiş yine attım. Bu ne? Bu ay isim geliyor değil mi? Bu gün isim geliyor. Şu şekilde. Yani herhangi bir kesinlikle kafamız karışmıyor. Karışmasın. Bakıyorum. Bak bu doğru. Bu ne demek? otuz demek. Dreißigst. Dezember demiş. Aa, Dezember değil işte. November. İşaretliyorum ve geçiyorum sıradaki soruma. Bak şimdi öğrenci olsam ben şuradan yani şunlar falan filan ne ya bu derim. Demeyeceksin. Bak hocam bak ne diyor? Türkischen diyor. Yani Türkiye ile alakalı. Ha bak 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 burada ne var? Republik. Bu ne demekti? Cumhuriyet Bayramı. Tag der Türkischen Republik ist demiş. Burada bizden ne istiyor? Buradan bizden ya tarih ister ya da o güne ait aktiviteleri ister ki o güne ait aktiviteleri görmediğimize göre bizden tarih istiyor. Tarih için bakıyorum buraya. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. M neun geç. Mayıs mı? Kesinlikle değil. April demiş. yirmi üç Nisan'dan bahsediyor. Geç. Am neunundzwanzigsten Oktober. Ha, bak. Hocam şunların hiçbirinin anlamını bilmesen ki bilmek zorundasın da hocan sana kıyamaz. Şurada yirmi dokuz Ekim vermiş. Kıyamamış. Vermişim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. İşaretliyorum, geçiyorum. Bunun anlamı ne? yirmi dokuz Ekim. Bunun anlamı ne? yirmi üç Nisan. Mayı Mayıs demekti, değil mi? Kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi yiyecekleri tab- tabloda gösteriniz demiş. Yiyecekleri tablolayınız demiş aslında. Şimdi bakalım bizde neler var. Şimdi Obst neydi? Gemüse neydi? Arkadaşlar Obst meyve demekti. Ben buna meyve yazıyorum, tamam mı? Bu da sebze demekti. Gemüse. Şu şekilde. Buna Y ile simgeleyeyim. Bunu da X ile simgeleyeyim. Uzun uzun yazmayayım. Sınavda yazacaksınız ama burada yazmayalım. Burada hemen hemen hızlı hızlı geçelim. Die Kartoffel. Ha, hocam bu neydi? Sebzeydi. Hatta anlamında patatesti. Y. Der Apfel. Elma demekti. Meyve. Die Kirsche. Kiraz demekti. Meyve. Die Zwiebel ne demekti? Sebze demekti. Sebze demek değil tabii ki. Die Zwiebel soğan demekti. Hatta bunların çoğullarını da isteyebilir. Die Zwiebeln soğanlar demek olur. Die Banane ne demekti? Muz demekti. Meyveye girer. Die Orange Meyveye girer. Die Zitrone. Hocam bak burada kafalar hafif hafif yanıyor gibi hissediyorum. Sakın, sakın yanmasın. Bu karışan bir kelime, limon demektir, meyveye girer. Tamam mı? Die Birne armut demek, meyveye girer. Die Erdbeere meyveye girer. Ne demekti? Çilek demekti. on numara. Bak bu çıkar. Bu çıkar arkadaşlar. Meyve ile alakalı olan artikeller veyahut şu şekilde sıralama çıkar. Lütfen dikkat edin. Şimdi heh. Burada öğretmen istiyor ki kelime bilgisi de olsun. Hem kelime bilgisi olsun hem cümle de kurabilsin. Neyin ne olduğunu bilsin istiyor. E ben de bakıyorum, biliyorum zaten. Ich möchte gern falan filan trinken. Hiçbir şey bilmesem şunu bilmek zorundasın ya. Bu ne demek? İçmek demek arkadaşım. İçmek demekse peynirin ne alakası var? Tost ne alaka? Tereyağı ne alaka? Tabii ki de çay, tea değil mi? Die Türken essen gerne falan filan. Şimdi hocam Türklere özgü bir yemekten bahsediyor. Pizza mı? Ne alakası var? Geç, geç. Kruvasan mı? Hiçbir alakası yok. Kebap, kebap. In Italian essen wir. Ha bak burada yine ne istiyor? İtalyanlara özgü bir şey istiyor. Kebap mı? Tabii ki de değil. Pizza, hamburger mi? Değil. Sıradaki sorumuza geçelim o zaman. Was möchtest du essen? Ha bak bana soruyor. Şuradan bir kopyayı çekeyim. Bana soruyorsa ben ich'le cevap vereceğim. Tamam mı? Mögen fiiliyle sormuş. O zaman ben de o fiilin çekimlenmiş haliyle cevap vermek zorundayım. E ne yapacağım? Ich möchte diyeceğim. Aha bak çıktı. Bak çıktı. Diyor ki burada ne yemek istiyorsun diyor zaten. Ben yemekle alakalı bir şey diyeceğim. Burada ich bin Berke demiş. Benim adım Berke. Ne diyorsun sen? Ben diyor e, kommen gelmek demekti. Ben Almanya'dan geliyorum. Ne alaka ya? Ich ge o geç geç. Bak ich möchte Hamburger essen. Bu ne demek biliyor musun? Ben istiyorum hamburger yemek. Tamam mı? Sorularımız bu şekilde bitmiştir. Şurada da reklamımız var. Şöyle. Mükemmel. Evet arkadaşlar rek reklam diyorum ya. Evet arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kusura bakmayın birazcık geç oldu. Geç olsun güç olmasın dedik biz de. Faydalı olduysa ne mutlu bizlere. Sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.